Kimse yok mu lan? Ana. Dayı teke tek miyiz? He. Oo, yağıyorlar. Anam anam anam. Ne yapıyor bu? Şeyleri. Ana şuna bak bak. Oo, kalkanı mı varmış bunun? Vay anasını. Vuramadık ha. Değişik valla. Haritamıza bakalım. Buradan şöyle Rozhok, şöyle Erangel lan burası. Tamam abi. Ne yapalım biliyor musun? Kafamıza göre hareket edelim. En iyisi. Kafamıza göre KGHE, KGHE yapalım. Şimdi şuralarda atlasak şöyle. Buraya atlasak ne olur? Ne olur? Şuraya atlasak ne olur? Aa, Pochinki değil de. Şuraya mı atlasam ya? Bak burası bana ne biçim cazip geldi ha. Oo, millet atlıyor abi. Neyse, Georgopol diyor. Gotka diyor. Quarry diyor ya. Şuraya atlayalım. Nasıl gideceğiz ama ta oraya? Bu nasıl gökyüzü lan böyle? Ne dandik. Nerede abi? Quarry şurada. Gidebildiğimiz kadar gidelim. Ne kadar dandik bir gökyüzü bu ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Gidemiyoruz da arkadaş gideceğimiz yere. Gidemedik. Vallahi gidemedik ha. Nere oğlum burası? Hadi tam şuraya ineyim. Buggy de var. Oğlum nere buraya? Nereye geldik ya? Abi nereye geldik? Gökyüzü, ilk defa gökyüzü görüyorum lan ben bu oyunda. Alanı da ta herhalde ebesinin şeyi diyerek tabir ettiğimiz yere verdi galiba. Aha 3 seviye. Abi bana bunlarla gel işte. Şu AKM'yi çıkarayım da en kısa zamanda değiştireyim. Adam mı lan o?
Evet. Bir bakalım bizi nereye getirmiş. Ne getirmiş bize? Aha. Allah. İlk önce seni lootlayacağım oğlum. Tamam. Sende pek bir de bir şey yokmuş aslında. Şimdi bir de seni lootlayayım. Hop. Zaten seni de lootlamışız. Kardeş. Bunu ben niye tak tak yürüyorum ben ya? Ayakkabım var lan ayağımda. Vay arkadaş. Takır tukur takır tukur ses geliyor. Allah'tan buggy'miz var. Bu sefer aptallık yapmayayım. Her yere buggy'yle gideyim. Aha buggy. Şöyle bir bineyim çıkayım da. Kontağı açalım yani. Şu eve girmedim herhalde. Buraya gireyim. Abicim. Şurada birini gördüm sandım ama galiba yanlış bir sanrı. Bu bendeki. Bu bendeki aşk değil. Cano cano söyle bana hara gidem. Aha. Gel bakalım gel dayı. Salağa bak. İnsan buraya pusar. Ane silahın dibi burada. Silahın kralı burada abi. Gel vatandaş gel. Silahın kralına gel. Dürbün yok lan. Allah hiç dürbünüm yok ha. Şuradan hemen bir dürbün alayım. Yo, para bulayım, dürbün satın alayım. Ha, şunun yerine de abi bak şimdi. Mini'yi gömdük mü buraya? İşte bu. Beni tutabilene aşk olsun abi. Tutabilene aşk olsun. Ama ve lakin ki bana bir Dürboş lazım. Dürboş. Dürboş. Aa, para da var. Tamam ya. Market yok. Bakkal nerede bakkal? Camı peceyi kırdım hep. Senin dürbün yok mu ya dayı? Nasıl oldu ya? Senin dürbün nasıl olmaz? Abi alan geliyor da. Tamam o zaman şöyle yapalım. Arabayla gidelim. Ya sanki var ya şurada dürbün var gibi ha. Ulan silahlar da dürbünsüz bir garip şey gibi. Battlefield oyunundaki silahlar gibi yani eski. Yok abi tabii ki yok burada dürbün. Neden? Çünkü ben var zannediyordum. Evet. Arabamıza binelim. Oba hoppa. İlk önce şuraya gidelim. Abicim. Çıkar çıkar çıkarsın sen, bagisin sen koçumsun. Tamam şuraya bir şuradan hemen bir dürbün sipariş verelim. Tamam abi bakkala da gitsek olur. Bir sürü altınımız oldu herhalde. Aha. Abi sen de ne ölmeye meraklıymışsın. Hemen öldü. Aha dürbün. İşte bu. Tamam. Mini yerine de o zaman ne yapalım? Bir Scar mı alalım diyorsun? Vay anasını. Sanki birileri daha sıktı gibime geldi ama. Abo. Abi adamlar neleri varmış ya. Ne biçim ya. Okey. Ne yapalım? Alana gidelim ya. Alana doğru gidelim ya. Şöyle. Burada kesin adam var abi.
Zaten sıkarlar şimdi bana. Sesi duyarlarsa. Aa, şuraya gideyim. Yani şöyle bir kamikaze dalışı yapayım da. En azından içeri kaçabilelim abi. Yok, buraya da kimse gelmemiş. Yerde para var abi. Gelen adam zaten parayı alırdı önce. Ne oldu lan? Karanlığa gömüldük. Allah, teknik bir arıza yaşandı şu anda. Allah, adam geliyor. Adam geliyor, adam geliyor. Hem de iki tane. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Öldürmüş mü lan diğerini? Aha, işaret fişeği buldum lan. Ana, ilk defa işaret fişeği buldum ha. Vay anasını. Aa vallahi abillahi ya. Öldürmüş abi. Bırakır mı şerefsiz? İlk defa işaret fişeği buldum ha. Normalde de hayatta bulamam. Ama bu rahatıyım işte. Nasıl çekeceğiz lan biz işaret fişeğini? 4 mü lan? Aha.
Evet. Dosta düşmana karşı bir işaret şey çektik. Yani dedik ki gelin abi dedik, buradayız dedik ya. Anam 8x la. Aa, çantada mı yer yok? Dayı aha at işaret şeyini. Al bunu. At 6'yı. İşte bu. Bu kadar basit yani. O değil de şimdi araba vermesin bu zırhlı. Çanta değil mi? İç abi. Bir tane bundan, bir tane ondan. İç dayı bir tane bundan. Oh. İç bir tane de bundan. Yani al bir tane de bundan diyecektim. İç dedim yanlışlıkla. Ver abi benim şeyimi de. Vay anasını. Sürpriz yumurta gibi çıktı şerefsiz. Gel abi. İn abi, in abi. Neredesin lan? Lan. Lan. Nerede oğlum? Ulan çatıya matıya düşme ha. Ana. Ana. Kesin araba, kesin araba geldi abi. Ne oldu oğlum? Lan çatıya mı? Allah Allah. Hah. Ulan çatıda mısın ya? Hah, yo. Oo, bu ne lan böyle? Ama o, tamam ya abi, tamam. O zaman ben şu AVM'yi bir alayım. 8x'im de var abi. Şunları at. Allah Allah. Oğlum Magnum mermisini mi attık? Yok. AUK'da mı alsa? Yok, AUK'a gerek yok da. 60 60 falan filan, tamam. Abi. Sana demedim Google. Tamam abi, 600. Tamam ya, koşarım ben. Seviyorum abi koşmayı. Eğer bir şeyimiz de full.
Vallahi ilk defa işaret şey buldum ha. Bir kere daha buldum. Ulan alanın dışında atmışım, araba verdi. Alan da yanımda ha. Öyle işte değişik değişik şeyler oluyor bazen. Şöyle şunu çekelim de. El alem görsün ya. Havamızı atalım. Yani alana buralarda girersek iyi. Tepeden. Keskin nişancı modunda takılırız abi. Bak mesela. Bak mesela. Dengesiz. Evet. Nerede? Şurada var ya. Alan nerede lan? Alan vuracak abi. Koşalım. Koşuyoruz hep beraber ileri. Aydınlatır seni bizleri. Aç aç aç. Ya şu ışık ne oldu ya? Kardeş. Işık kardeş. Allah Allah. Evet. Işığı da tamir ettiğimize göre, kameramızı da düzelttiğimize göre ve tüm bunlar olurken de vurulmadığımıza göre abi. Aha. Vallahi şu tepeye çıkayım. Keskin de nişancıyım abi. Keskin nişancı tufağım da var. Burada alanın içinde mi? Yok değil. Alan içinde olsaymış çok iyi olurmuş ya. Ama değil. Neyse sıkıntı yok. Evet. Kamuflaj yok muydu ya giyseydim orada? Böyle bir alana gideyim olmadı. Aha. Hatta şununla vurayım da. Tek atıyor ya. Silaha bakar mısın ya?
Ne kadar güzel bir silah ya. Evet. Var mı başka alandan kaçan? Var mısınız lan? Varsınız tabii ki. Evet. Evet. 9 kişi var abi. Tamamdır. Hatta şöyle yapalım. 6x'i alayım ben buradan. Bıraktık ama gene bak muhtaç olduk, görüyor musun? Başka da yok herhalde. Devam. Devam, devam, devam abi. Yalnız devam etmeden önce bir şey yapalım. Şuradan bir enerji basalım. Bir de painkiller. Evet. Ses mi var? Yok. Buralardan adamlar geçmiş. Öyle mi? Öyle. Hoppa. Alana doğru ilişelim yavaş yavaş. Oğlum ses duyuyorum gibi oluyor ama duymuyorum. Interesting. Şöyle. Neredesiniz abiler, ablalar, abilerim, ablalarım? Benim bu görmüş olduğunuz kimse yok herhalde.
Artık bu saatten sonra ekmek aslanın ağzında abisi. Gene verdi, gene uzakta arkadaş. Bu alanın benimle şeyi var ya. Yemin ediyorum alana gitmekten bir şeyler bir şeyler yani. Hayır bir de 400 metre alan az da değil ha. 8 kişi kalmış abi. Beni çıkart 7 kişi. 7 arkadaş var yani. 7 kişi. Haritamız nasıl? Oo, bayağı da küçülüyor. İyi, tepelere çıktığımız iyi oldu. İndirmezse bizi güzel yani. Yani bu tarafa gelen olmaz. Öyle öyleyse ben şöyle baka baka geleyim. Evet. Demek ki burada kimse yokmuş abi. Evet, devam ediyoruz. Hadi abi. Evet, çünkü daha hızlı koşsaymış iyiymiş aslında, biliyor musun? Hani ben yine de şöyle tepeye çıkayım, en tepeden gideyim. Şuraya çıkayım. Alanın köşesine zaten alanda daha da daralmaya başlamadı bile. Bir tane de şundan içelim. Arada da bir ağrı kesici. Aman enerji çakalım. Anam bir de üstüne enerji. Evettir. Şimdi. Kimse var mı burada abi? Kimse yok abi. Tamam abi. Tepeye çık gene, en tepeye. Çık çık çık. Aha. AWP'ni de kuşan baba. Alandasın, rahatsın. Hayat sana güzel. Kaldı mı 4 kişi? Şöyle şuradan bir bak bakalım. Şuradan gelen var mı?
Öyle olsun ya. 4x'e kadar düşürelim. Abi bir kere şurada muhtemelen adam var. Mütemadiyen. Burada yok. İnşallah. Kaldı mı 3? Evet, burada var mısınız? Yoksunuz. Allah Allah. Nerede abi bu adamlar? Nerede bu adamlar ya? Adam mı var lan orada? Evet, kaldı mı 2? Kaldı mı sana 2? <laughs> İşte budur arkadaşlar. Olay buradan ibaret. Tamamen olay bundan ibaret arkadaşlar. Gene bir şampiyonluk, gene bir biz. Tabii ki. Bu maçı da gurur tablosuyla alıyoruz ve bugün tüm maçlarımızı şampiyon olarak bitiriyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kaydı da burada sonlandıralım. <laughs> Hepinize diye giriş çıkış olmaz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.